Bize markadan bahseder misiniz?
Memnuniyetle. 1949'da kurulan markamız. Türkiye'nin en eski kahve üreticilerinden biridir. Özellikle Türk kahvesi üzerine uzmanız. Üretimimiz tüm ulusal marketlerde ve aynı zamanda 8 ihracat yaptığımız ülkede bulabilirsiniz. Daha sonrasında kahve dükkanlarımızı da açmaya başladık. Şu anda 40 şube olduk ve niyetimiz de en kısa zamanda yurt dışına da kendi şubelerimizi açabilmek.
Markanızın iddiası nedir?
Kendi kahvesini kendi üreten, sektöründe lider olan, özellikle aromalı Türk kahvelerinde sıcak çikolatasını, salebini kendi üreten, dışarıya bağımlı olmayan bir firmayız. Her türlü Ar-Ge'mizi istediğimiz gibi yapabiliriz. Misafirlerimizin beğenilerine istedikleri gibi hızlı hareket edip cevap verebiliriz. En büyük markamızın iddiası bu. Bununla beraber içimizdeki insan kaynakları ile çok övünmekteyiz. Kocatepe'nin bir eğitim akademisi bulunmakta şu anda. Sektördeki eğitim düzeyimizin iddialı olduğunu düşünmekteyim. Ve birçok şubemiz eğitimsel olarak, kalite, hizmet kalitesi olarak şu anda Türkiye'deki lider markalardan bir tanesi.
Peki franchise alacaklarda aradığınız bir özellik, istediğiniz bir özellik?
Tabii ki yatırım yapabilecek gücü olmasını bekliyoruz ama bununla beraber bizim için tanımlanan birkaç bankada leasing sistemimiz mevcut. Zor bir iş. Kesinlikle işiyle ilgilenebilecek, müteşebbis ruhlu ve aynı zamanda yatırım gücü olan franchise adayları aramaktayız.
Peki giriş ücretiniz nedir? Giriş bedeliniz?
Giriş ücretimiz şu anda 75 bin lira. Normalde 50 bin dolar idi lakin kurlardaki artışlar nedeniyle bu sene itibariyle 75 bin liraya sabitledik.
Marka hakkında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Anadolu'da 40 şubeye ulaştık. Artık en büyük isteğimiz ve iddiamız İstanbul'da, Marmara'da ve mümkünse yurt dışında büyüyebilmek.
Peki fuar nasıl geçti sizin için?
Fuarın özellikle kalitesi olarak bu sene çok memnunuz. Geçen seneye göre daha az insan kalabalığı olmasına rağmen kalite olarak çok daha memnun olduğumu söyleyebilirim.